Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Mezun tayfa sizinle ilk buluşmamız diyebilirim. Çünkü gençler sizler de adım gibi eminim ki aranızda tabii ki çalışanlar vardır, başlayanlar vardır ama çoğunluğunuz bence daha yeni yeni başlayacaktır. Çünkü zor bir sınavdan çıktınız, zor bir dönemden çıktınız. Pandemiydi, sınav ertelendi, geri geriye çekildi falan. Gerçekten geçen seneki dönem yani psikolojik olarak biraz sıkıntılı geçti diyebiliriz gençler. Sınavda süreyi uzun verdiler. İşte o öyle olunca netler arttı falan derken gençler kötü bir yıl geçirdiniz. Çoğunuzun hedefi yüksek. Yani ben de biliyorum bir ondan fazla öğrencim sırf iyi üniversitede iyi bölüm okumak için kaldı. Bu konuda gençler hani size şunu söyleyeyim. Sakın ama sakın bak geçen sene her şeyi gördünüz. Lütfen bu hataları bir daha yapmayın. Yani bu hataları yaparsanız gençler sonunuzun ne olduğunu gördünüz. Şu an ben eminim ki %80'iniz çalıştı, para biriktirdi, ailesine yük olmak istemedi. Kendi imkanlarıyla kitap alacak, bir yere yazılacak, kurs alacak, eğitim alacak. Adım gibi eminim. Ben de mezuna kaldım, ben de bunu düşündüm. İnsan bunu düşünüyor zaten. Ailem benim için elinden geleni yaptı. Ben onlara karşı mahcup duruma düştüm, sınavı kazanamadım. En azından bu öyle destek olayım ve sınavı kazanayım, onları mutlu edeyim. Çok doğru bir fikir, çok güzel bir düşünce. Ama bunu yaparken de şu baştaki iştahınız, hevesinizi sakın ama sakın düşürmeyin dostum. Çünkü sınav uzun bir süreç. Hakkıyla 4 ayda kazanılacağını bence hepiniz biliyorsunuzdur. Hakkıyla. Zaten hepiniz konuları gördünüz. Bir kere o sınavı gördünüz. Hiçbiriniz TYT'den şu an 40-50 dolar aşağı yapmaz. Hiçbiriniz. Ama bunları bir yandan da arttırmaya çalışmanız gerekiyor. Geçen sene de dediğimiz gibi gençler, lütfen işi sıkı tutun. Günde 5 saatle başla. Sana yeter. Hayli hayli yeter. Ocağa kadar 5 saat. Ocaktan Şubat'a kadar 7 saat. Hadi Mart'a kadar 7 saatti. Mart'tan Haziran'a kadar arkadaşlarım 8-8,5 saat. Uçurur seni, uçurur. Haftalık plan programını yapıyorsun. Konularını belirliyorsun. İlk önce sen mezunsun. Kuruma kursa gitmiyorsan. Çıkartıyorsun. En önemli konulardan başlıyorsun. En önemli konulardan. Sınavda her sene gelen konulardan başlıyorsun. İkinci olarak da her haftaya geçen sene hiç yapamadığın, hiç bilmediğin, hiç çalışmak istemediğin, çalışmaktan zevk almadığın, çalışmaktan korktuğun olan dersi bir haftaya bir tane yazıyorsun. Çünkü o ders seni yakacak yine. Sene sona bırakma. Daha zaman çok. Permütasyon, kombinasyon, olasılık. Sakın ama sakın sene sonuna şimdiden bırakmayın. Şimdiden bırakma. Önemli konu. Her sene sınavda geliyor. Rakiplerini eleyeceğin en önemli yer. <clears throat> Geçen sene bak türev integral limitle uğraşmadın. Dizilerle uğraşmadın. Bu sene bunlarla da uğraşacaksın. Belki çoğunuz türev integrali bilmiyor. Bilmiyor. YouTube kanalımızda gençler benim konu anlatımım hepsi var zaten. Tek tek aç izle bak. Notunu al. 100 tane soru çözdüm türevden. 100 tane soru çözdüm integralden. Soru kaçırmazsın. Soru kaçırmazsınız dostlar. Bu sene de aynı seriyi yapacağım.
Karekök Yayınları'nın bütün kitaplarını, çesme soru hepsini çözeceğim. Sen merak etme dostum. Sen yeter ki çalışmak iste. Videonun altına lütfen yorum at. Lütfen ama lütfen videonun altına yorum at. Çünkü çok önemli. Senin ne istediğini ben bilmek istiyorum. Çok vaktinizi almak istemiyorum gençler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı, her şeyi videonun altına bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.